Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Bugün 8 Ekim 2021 günlerden cuma. Gününüz hayır, geleceğiniz bereket ve atanmış bir şekilde geçsin inşallah. Saygıdeğer dostlarım, bugünkü ilanımızda 1881 iş kapısından bahsetmiş olacağız. Toplam 81 ilimizde de ikamet şartsız kura yöntemiyle en az ilkokul mezunu olan arkadaşlarıma dahi iş kapısı var. Şimdi kısaca videonun içeriğiyle ilgili size bilgi vereyim. TYP kapsamında spor il müdürlükleri 132 personel alımı yapacak 7 şehirde. Elazığ, Karaman, Mardin, Aydın, Artvin, Diyarbakır, Ardahan gibi. Rekabet Kurumu 60 personel alımı yapacak, tüm illerden başvuru yapılabilir. TYP kapsamında yine Gençlik ve Spor Bakanlığı 4 şehirde 222 personel alımı gerçekleştirecek. Eskişehir, Konya, Gümüşhane, Erzincan gibi. Tarım ve Orman Bakanlığı 20 şehirde 47 personel alımı gerçekleştirecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı tekrar TYP kapsamında 22 şehirde 618 personel alımı gerçekleştirecek. TENMAK, Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu 30 personel alımı gerçekleştirecek. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 10 coğrafi bilgi sistem uzman yardımcısı alacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 125 uzman yardımcısı alacak ve yine Gençlik ve Spor Bakanlığı TYP kapsamında 27 şehirde 637 personel alımı daha ilana çıkarttı arkadaşlarım. Şimdi detaylara geçelim hemen. Spor müdürlükleri sınavsız 132 personel alımı yapacağını duyurdu. 7 şehirde gerçekleşecek bu alımlar TYP kapsamında bugün son arkadaşlarım. Bazı ilanlar hemen akabinden verildiği için size ulaştırmakta biraz zorlanıyoruz. O yüzden çok kısa süreli alım olduğu için hemen ilana koymak istedim. Elazığ Merkez 22 kişi, 304 017 ilan numarası. Karaman Merkez 5 kişi, 304 018 ilan numarası. Mardin Artuklu 304 019 ilan numarası. Aydın Merkez, Artvin Merkez, Diyarbakır Yenişehir, Ardahan Merkez. Arkadaşlar bunları tek tek söylemekten uzak durayım çünkü inanılmaz derecede fazla bir ilan var. Yoksa ilanımız, videomuz bir saati bulabilir. O yüzden siz buradan TYP kapsamındaki ilan numarasına bakıp başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Rekabet Kurumu 60 personel alımı yapacağını duyurdu. Arkadaşlarım, Rekabet Kurumu tüm illerden başvuru yapılacağını kendisi duyurdu. İkamet şartı olmaksızın başvurunuzu 8 Ekim 12 Kasım tarihleri arasında yapabilirsiniz. Sınavbasvuru.rekabet.gov.tr adresinde yer alan sınav duyurusu başlıklı bölümde bulunan başvuru formunu doldurarak yapabilirsiniz.
25 kişilik rekabet uzman yardımcılığı genel kadrosu için en az 4 yıllık öğrenim veren yükseköğretim kurumlarının iktisat, siyasal bilimler, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerinden veya işletme mühendisliği ya da endüstri mühendisliği bölümlerinden mezun olmak. 20 kişilik rekabet uzman yardımcılığı için hukuk kadrosunda hukuk fakültelerinden mezun olmak. 15 kişilik rekabet uzman yardımcılığından bilişim kadrosu için bilgisayar mühendisliği, istatistik ve bilgisayar, matematik ve bilgisayar, elektrik elektronik mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, elektronik mühendisliği, adli bilişim mühendisliği, yazılım mühendisliği, endüstri mühendisliği, yapay zeka mühendisliği bölümlerinden mezun olmak. Ocak ayının birinci günü itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak, görevini devamlı yapmasına engel bir hastalığı olmamak, 2020-2021 KPSS sınavından ilgili puan türünden en az 80 puan almış olmak gerekiyor. Diğer bir ilanımız 4 şehir Gençlik ve Spor Bakanlığı İl Müdürlükleri kura ile 222 TYP personeli alımı gerçekleştirecek. Temizlik personeli olarak çalışacaksınız. 9 Ekim 2021 tarihine kadar İşkur üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Burada hangi illerimizde kaç kişi olduğu yazılı. Eskişehir Merkez, ben sadece illerinin isimlerini söyleyeceğim. Konya Meram, Gümüşhane Merkez, Erzincan Merkez. Tarım ve Orman Bakanlığı en az lise B ehliyetli 47 personel alımı gerçekleştireceğini duyurdu arkadaşlarım. Bunlar içerisinde 13 mühendis, 3 laborant, 2 biyolog, 22 büro personeli, 1 tekniker ve 6 şoför alınacak. Başvurular 11-20 Ekim tarihleri arasında isealım.ogm.gov.tr adresindeki sistemden e-devlet şifreniz ile başvuru yapabileceksiniz. Bir kere KPSS P3, P93 ve P94 puan türünden en az 70 almanız gerekiyor. Yine destek personeli yani şoför pozisyonuna başvuranlar için B sınıfı ehliyete sahip olmanız, başvuru kılavuzunda yer alan diğer nitelikleri de taşımanız gerekiyor. Ben ilanı bu şekilde verdim. Karşısında hangi bölüm mezunu olan arkadaşımın kaç kişiyle hangi pozisyonda başvuru yapabileceği burada yazılı arkadaşlarım. Tek tek söylemek istemiyorum. Nihayetinde zamanımızı bayağı alacaktır. Şöyle yine aynı şekilde arkadaşlar biyolog alımı için yine 2 kişi. İşte biyoloji, tıbbi biyolojik bilimler, biyoloji bilimleri ve biyomühendislik gibi bölümlerden mezun olması büro personeli için yine aynı şekilde özellikler var. Burada da tekniker alımı bir kişi ön lisans P93 üzerinde nitelik kodu da verilmiş. Genel toplamda yani 47 kişi alınacak inşallah.
Burada da hangi iller olduğu yazılı arkadaşlarım. Şu illeri sizinle paylaşayım. Adana, Ankara, Antalya, Balıkesir, Bolu, Çanakkale, Denizli, Giresun, Isparta, İzmir, Kastamonu, Konya, bakalım Kütahya, Bursa, Mardin, Muğla, Nevşehir, Şanlıurfa, buradan bakalım bir daha Samsun, Sinop, Trabzon. İnşallah hakkınızda hayırlı olur arkadaşlarım. Gençlik ve Spor Bakanlığı 22 şehirde 618 yeni TYP personeli alacağını duyurdu. Yine çevre temizlik personeli olarak çalışacaksınız. 10 Ekim tarihine kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. Elazığ merkez arkadaşlarım, yine çevre temizliği 22 kişi, Yozgat merkez, Giresun merkez, Muğla Menteşe yöresinde yine Kahramanmaraş 12 Şubat, Kocaeli, İzmit, Mersin Yenişehir'de, Burdur merkezde, Eskişehir Melikgazi, Erzurum Yakutiye, Denizli merkezde, Mardin Artuklu'da, Sakarya Serdivan'da, Osmaniye merkez, çok şükür hele şükür. Osmaniye'ye niye kimse bakmıyor diyordunuz. Alın Osmaniye'den de 29'da olsa yine de iyi bir başarı. 29 personel alımı gerçekleştirecek. 304 045. Samsun Merkez, Bilecik Merkez, Siirt Merkez, Aydın, Isparta ve Trabzon Ortahisar arkadaşlarım başvuru yapacağınız yerler. Son olarak da Yozgat Sorgun, Rize Merkez'de yine TYP personeli alınacak. Yine arkadaşlarım Tenmak bu sefer 30 personel alacağını duyurdu. 21 araştırma geliştirme uzmanı, 6 mühendis, 2 avukat ve 1 eczacı kadrolarında. Arkadaşlarım bunun başvurusu bizzat şu görmüş olduğunuz adrese yapılarak gerçekleştirilecek ya da posta yoluyla iadeli taahhütlü olarak gönderim yapacaksınız. O yüzden adresi şöyle sizinle paylaşmak istedim. Ar-Ge uzmanı için elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, iktisat, ekonomi ve istatistik bölümlerinden lisans mezunu olmanız, yabancı dil sınavından 70 ve üstünde bir puan almış olmanız ve 1 Ocak 2021 itibariyle 40 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Mühendis, avukat ve eczacı alımı için aranan genel nitelik içerisinde 2020 yılı KPSS P3 puan türünden 80 ve üzerinde almış olmak, yabancı dil sınavından 60 ve üstünde bir puan almış olmak, ilgili bölümlerden de lisans mezunu olmanız gerekiyor. Gelelim coğrafi bilgi sistemi isteyen kuruma arkadaşlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bünyesinde istihdam edilmek üzere 10 coğrafi bilgi sistemi uzman yardımcısı alınacak. 13-26 Ekim tarihleri arasında başvuru yapabilirsiniz. İşe alım kariyerkapısı.cbiko.gov.tr adresi üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz.
4 yıllık lisans mezunu olan arkadaşlarımdan bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, harita mühendisliği, jeodezi ve fotogrametri mühendisliği, geomatik mühendisliği ve şehir ve bölge planlama bölümleriyle bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt içindeki veya yurt dışındaki öğretim kurumlarından mezun olmak. Hani gönül isterdi ki bir de coğrafya bölüm mezunundan alalım desinler. Onların da bu bölümlerden eksik bir tarafı yok. Yani hakkını vermek lazım. Türkiye'de sayısı az da olsa coğrafya bölümlerinde çok süper ilimli insanlar çıkıyor, bilgili insanlar çıkıyor. Onların da mutlaka bu gibi yerlerde değerlendirilmesi adına burada içimizden geleni söylemiş olalım arkadaşlar. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış P3 puan türünden 70 puan almış olmak, 35 yaşını Ocak ayının birinci günü itibariyle doldurmamış olmak, erkek adaylar için askerlikle ilgili bir ilişkisi olmamak ve diğer şartlarda taşıyor olmak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 125 uzman yardımcısı alacağını duyurdu. 12 Ekim 7 Kasım tarihleri arasında başvuru yapılabilecek. İse alım kariyer kapısı cbik.gov.tr adresi üzerinden alım gerçekleşmekte saygıdeğer dostlarım. Burada belirtilen bölümlerden lisans mezunu olmanız, 2020 veya 21 yıllarında yapılan KPSS sınavından en az 70 puan almış olmanız, 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle 35 yaşını da doldurmamış olmanız en önemli kıstas arkadaşlarım. Hukuk Fakültesi mezunu 15 kişi P94'ten alım yapılacak. 35 kişi işletme, iktisat, kamu yönetimi, siyaset bilimi, kamu yönetimi, maliye, uluslararası ilişkiler mezunu olacak. 50 kişi çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri mezunu, 5 kişi inşaat mühendisliği mezunu, 5 kişi istatistik mezunu, 4 kişi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi ve Hukuk Fakültesinden mezun olmak. Tabii burada İngilizceden 80 ve üzerinde bir puan almış olması gerekiyor. 4 kişi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi, Hukuk Fakülteleri veya Almanca, Almanca mütercim ve tercümanlık, Almanca öğretmenliği, çevre bilim Almanca, mütercim tercümanlık Almanca, Alman dili ve öğretmenliği, Alman dili ve edebiyatı, Alman dili ve kültürü, filoloji, Alman dili ve edebiyatı programlarından mezun olmak, KPSS'den biraz önce söylemiş olduğum puanı almış veya yabancı dil sınavından 70 ve üstünde Almanca özellikle almış olması gerekiyor. Burada yine yabancı dil sınavından 70 ve üzerinde bir puan almış olması gereken grup 3 kişi: İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi, Hukuk Fakültesi veya Fransız Dili Öğretmenliği, Fransız Dili ve Edebiyatı, Fransız Edebiyatı, Fransızca, Fransızca mütercim veya tercümanlık, Fransızca öğretmenliği, mütercim tercümanlık programlarından mezun olması gerekiyor. Yine 2 kişi Arapça, yabancı dil sınavı 70 ve üstünde bir puan almış olmak, biraz önce söylemiş olduğum bölümlerin farklı olarak Arapça mütercim ve tercümanlık, Arapça öğretmenliği, mütercim tercümanlık, Arapça programlarından ya da eğitim dili Arapça olan programlardan mezun olmak gerekiyor.
Bu sefer yine aynı durum Rusça bilenler için geçerli. En az 70 ve üstünde bir yabancı dil sınav puanı olacak veya buradaki fakültelerin haricinde Rusça mütercim tercümanlık ya da mütercim tercümanlık Rusça, Rus dili ve edebiyatı, Rus dili ve edebiyatı öğretmenliği Rusça mütercim tercümanlık programlarından mezun olması gerekiyor. Diğer bir ilanımız arkadaşlar, bu da son ilanımız. Çevre ve Spor Bakanlığı yine TYP kapsamında 637 çevre temizlik personeli alacağını duyurdu. 10, 11, 12 Ekim tarihlerinde başvurularınızı yapabiliyorsunuz. İşkur üzerinden gerçekleştiriyorsunuz başvurularınızı. TYP başvuru kısmına girip biraz önce veya şimdi aynı şekilde verdiğim numaraları yazdığınızda karşınıza o yerin TYP ilanı çıkacaktır. İnşallah başvurularınızı yaparsınız. Ordu, Altınordu, Kahramanmaraş 12 Şubat, Yozgat Merkez, Karabük Merkez, Kocaeli İzmit, Antalya, Konyaaltı, Şırnak Merkez, Karabük Merkez, Malatya Merkez, Kastamonu, Bayburt, yine Bartın, Van, Manisa, Batman, Kilis, Zonguldak, Sivas, Gaziantep, Çanakkale, Kilis, Niğde, Merkez, Tekirdağ, Süleymanpaşa ve Bursa, Osman Gazi, Muğla, Menteşe, Kütahya Merkez'de alımlar yapılmaktadır. Allah yar ve yardımcınız olsun. Birçok ilanı bir arada verip çok kişiyle temas halinde olmak istedik. Allah'a emanet olun, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.